Hazreti Ali Efendimiz'den rivayet ediyor. Deylemi bu hadis-i şerif. Diğer bir hadis-i şerif okuyoruz. Yeti alennâsi zamânun. İnsanların üzerine bir zaman gelecek. Kıyamet kopmadan yaşadığımız bu anlar. La yuttebe'u fil alim. Alimlere uyulmayacak. Alim sözü duyulmayacak. Millet neydi belirsizlerin lafını dinleyecek. Onların peşine gidecek. İşine gelmedi mi çıkacak gidecek. Ben geçen hafta bir şeyler söylemişim. Bazılarının işine gelmemiş, çıktı gittiler. Sonra telefon ediyorlar. Ne var? Hoca efendi niye böyle yapıyor? Bizi mi hedef aldı? Ben ne bileyim, ben hoş keşfim açık değil, evliya değilim, bir şey değilim. Ben ne bileyim senin içinde ne var? Ben ortadan konuşuyorum. Doğruyu konuşuyorum. Doğru yapamıyorum belki ama doğruyu konuşuyorum. Hangi sözümde bir yanlış var? Sen de bana delil getir. Delil getir. Ama olmaz ki. Alimlere uyulmayacak diyor. E uyulmayacaksa niye dinliyorsun? İnanmayacaksan niye geliyorsun? Ne güzel söylüyorlar. Ya sev, ya terk et. Doğru mu bu laf? Ben beğeniyorum bu lafı yani. <laughs> Ya sev, ya terk et. Yok ben geliyorum bakalım sen ne diyeceksin. E gel buyur. Ben devam edeceğim bildiğime. Yanlış yapanı söylemek durumundayız. Bizim ölçülerimiz var. Büyüklerimiz var önümüzde bunlar. Nasıl yaptılar? Biz onun peşinde, onlar gibi yapacağız. Allah'ın dini hakkında tenkitçinin tenkidinden korkmayacağız. Bir adam hakkında bir şey dedim Efendi Hazretlerine. Dedim ki Efendi Hazretleri bu şöyle şöyle bir durum oldu. Şerata uymayan bazı meseleler. Fetva, görüş olarak. O da Efendi Hazretlerimizin yakınlarından. Dedi dur bakalım şimdi konu çağıracağız dedi, bunları düzelteceğiz bu işleri. Ben bu sefer çekindim. Dedim Efendi Hazretleri şimdi bu bana düşman olur. Ne olacak? Bana müsaade et. Ben gideyim. Nere dedi? Hele dur. Mücahidûne fî sebîlillâh ve lâ yekâfûne levmete lâim. Allah yolunda cihad ederler, tenkitçinin tenkidinden korkmazlar. Kimse beni tenkit edecek diye korkmayacak. Ben burada doğruyu söyleyeceğim. Burada hiçbir cemaat kalmasa da ben yine doğruyu söyleyeceğim. Cemaat azaldı. Azalsın. Biri gelmedi. Gelmesin. Bana ne? Benim derdim cemaati çoğaltmak değil. Benim derdim doğruyu anlatmak. Tenkitçinin tenkidinden korkmayız. Kimse bizi beğenmese aldırış etmeyiz. Allah beğensin, Resulü beğensin, dostları beğensin. Beğendirmek istediğimiz noktalarımız belli bizim.
Bundan taviz veremeyiz. Onun için otur burada dedi. Hakikaten geldiler, biraz da bana da saldırdılar, bir şeyler oldu ama sonunda yine hak tarafı galip oldu. Efendi Hazretlerimiz devamlı doğruyu haykırır. En yakının hakkında da olsa ona da doğruyu söyler. Kûnû kavvâmîne lillah. Allah için dimdik durun. Şühedâ bil kıst, adaletle şahit olun. Ve lâ alâ enfusikum ve bil valideyni vel akrabîn. Ananın babanın aleyhine olsa, en yakının aleyhine olsa, nefsinin aleyhine olsa doğru söyleyin. Bu nedir ya? Orada yamul, burada yamul.